Merhaba arkadaşlar. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimizin evine gelir ve Resulullah'ın kaldığı odaya girdiğinde şöyle bir odayı gözleriyle süzer, etrafa bakar ve görür ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma yaprağından yapılmış bir hasırın üzerinde yaslanmaktaydı. Hurma yapraklarından bir hasır yapılmış ve onun üzerinde yaslanmaktaydı. Mübarek vücudu ise o hasırın izleriyle doluydu. Kıymetli dostlar, Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle duvara baktığında duvarda bir ölçek ağırlığında arpa unu vardı. Bir ölçek arpa unu. Ve hemen yanında asılı bir su kırbası. Ve başka hiçbir şey yok. Hepsi bu kadar. Peygamber Efendimizin, Allah Resulü'nün oturmuş olduğu evde sadece bunlar vardı. Bir ölçek arpa unu ve hurma yapraklarından yapılmış bir hasır ve bir adet de su kırbası. Başka hiçbir şey yoktu. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunları görünce kendini tutamadı ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Gözyaşı dökmeye başladı. Çok duygulandı. Resulullah Efendimiz ona baktı. Niçin ağlıyorsun ya Ömer? Neden ağlıyorsun? Hazreti Ömer radıyallahu anh kendini toparladı. Ya Resulallah, Kayser ve Kisra bolluk içerisinde, zenginlik içerisinde zevk-ü sefa yaparken, hiçbir şeye muhtaç değilken, zenginlik içinde yüzerken, Allah'ın Resulü böyle yokluk içerisinde gördüğüm zaman gözyaşlarım aktı. Onun için ağlıyorum ya Resulallah. Onun için ağlıyorum dedi. Resulullah Efendimiz de Hazreti Ömer'e baktı. Elini onun omzuna koyarak teselli etmeye çalıştı. Ya Ömer, onlar, o zenginlik onların olsun. Dünya onların olsun. Ahiretin de bizim olmasını istemez misin? Ahiretin bizim olmasını istemez misin? İşte kıymetli dostlar, bazen evlerimize baktığımız zaman her şey var. Her şey lüks, olmazsa olmaz. Koltuklar, halılar, perdeler, eşyalar, masalar. Evde her şey var ama yine insanlar mutsuz. Yine insanlar doyumsuz. Oysa Resulullah Allah'ın Habibinin evine geldiğinde Hazreti Ömer'in gördüğü yokluk karşısında gözyaşı dökmeye başladı. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın önderi, her şeyi olabilirdi. Her şeyi, ama o yetinmesini biliyordu. Yoklukla yetinmesini biliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinde ne varsa fakirlere verirdi, yoksullara verirdi, ihtiyacı olanlara dağıtırdı. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi biz her zaman örnek alalım. Örnek alalım kıymetli dostlar. Ve her halimize her zaman şükredelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.